Citroen'in sürprizleri devam ediyor. Fransız markanın C5 isimli yeni modelini tanıtacağı biliniyor olsa da bu araca gelen X eki ve gövde yapısı yine birçok otomobil severi hazırlıksız yakaladı. Citroen'in sedan, vagon ve SUV karışımı olarak nitelendirdiği bu otomobil D segmentinde bulunuyor ve boyu da 4.8 metrenin biraz üstünde. Üreticinin çift katlı far tasarımını koruyan C5X, önden bakıldığında küçük kardeşi C4'ü andırıyor. Derin çukurlara sahip kaput ve kromajlı süslemelere sahip ön tampon 1865 mm genişliği ile öne çıkıyor. Çapları 19 inçe kadar çıkan jantlara sahip olan otomobil farklı tavan rengiyle tercih edilebiliyor. Arka bölümde ise gerçekten birçok gövde şeklinin izlerini görmek mümkün. Yatık bir camla donatılan bagaj kapağında iki spoiler birden sunan C5X'in kapağı taşıyan led stopları da X harfini anımsatıyor. C ve D sütunları arasında ise şık bir şekilde gizlenmiş cam panel yer alıyor. İç mekan tasarımında da C4'ten kopya çeken C5X'in orta konsolunda 12 inç büyüklüğünde dokunmatik ekran ve fiziksel düğmelere sahip havalandırma kumandaları yer alıyor. Vites kolu yerini düğmelere bırakırken dijital gösterge paneli ve hem üst hem de alt kısmı düzleştirilmiş direksiyon simidi donanımda bulunuyor. Şık görünümlü ahşap kaplamalara da sahip olan araçta markanın farklı sünger sertliklerine sahip konforlu koltukları da kullanılmış. Bu arada bagaj hacminin 545 litre ile 1640 litre arasında değiştiğini belirtelim. 3 farklı sertlikte ayarlanabilen adaptif süspansiyon sistemi ile diğer Citroen modellerinden bile daha konforlu bir sürüş sunmayı hedefleyen otomobilin donanımına büyük ve renkli bir head-up display de eklenmiş. Motorlar konusunda henüz çok detaya girmeyen Citroen, C5X'te benzinli ve hibrit ünitelere görev vereceğini açıkladı. Şarj edilebilir hibrit araçta kullanılan 1.6 litre hacimli turbo beslemeli benzinli motor, elektrikli motoruyla birlikte 225 beygir güç üretebiliyor ve sadece elektrikli olarak 135 km/saat yapabiliyor. Üstelik akaryakıt kullanmadan ulaşılabilen menzil de 50 kilometrenin üzerinde. Citroen'in yeni yüzünü yansıtan C5X, 2021 yılının ikinci yarısında Avrupa'da satışa sunulacak. Siz Citroen'in D segmentine geri dönüşünü temsil eden C5X'i nasıl buldunuz? Sizce Citroen C5X diğer D segmenti rakipleri arasında görece daha uygun fiyatlarıyla başarılı olabilecek mi? Yeni C5X hakkındaki görüşlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi ve bize abone olmayı unutmayın. İyi sürüşler.